Merhaba Oran Analiz TV ailesi. Yine yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar önce küçük bir bilgiden bahsedeceğim. Hemen atlamayın lütfen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar web sayfamızda tüm oranlar, tüm haberler, güncel bilgileri paylaşıyoruz. Ayrıyetten bizim uygulamamızı nasıl indirdiğinize dair bilgiyi verdik arkadaşlar. Bizim uygulamamız sadece Play Store'da var. Oran Analiz TV yazdığınızda Play Store'dan indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Instagram hesabımızı mutlaka takip edin. En güncel, en dakik oranları orada paylaşıyoruz. Ve eski oranlarda hatalı olanların sonuçlarını da burada veriyoruz arkadaşlar. Şimdi size küçük eski oranlarla alakalı bilgileri verip yeni orana geçeceğim arkadaşlar. Daha öncesinde 3 tane oran vermiştim. Mayıs ayına dair arkadaşlar. Mesela 4-5 gol oranının 2.60 olan maçlarda bakın tekrar ben Mayıs ayını video uzamasın diye sizlere işaretledim. Dedim ki arkadaşlar 4-5 gol oranı 2.60 olan maçlar 2.5 üst bitiyor dedim. Dediğim gün hepsi 2.5 alta döndü gördüğünüz gibi. Yani şu anda maçlar 2.5 alt bitiyor. Bakın ilk yarıları 0 bitmiş. Maç sonucu 0 biten var. Ama hepsi alta döndü. Yani tam verdiğimiz anda döngülere denk gelmiş olabiliriz. Yani ne olduğunu tam o anda bilmiyorum. Hemen diğer oranımıza geçelim. Bakın bu 4-5 gol oranı 2.60 olanı. Maç sonucu 1, 1.65 dedik. 1.65 olursa dedik. Hemen ona da bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onda da bir tane maç ekstra oynanmış. Büyük ihtimalle biz bu oranları verdiğimizde döngüye denk geldik. İlk yarı 0.5 gol üstü geliyor demiştik. İlk yarı 1 geliyor demiştik. Maç sonucu 1 ve 0'a dönmüş arkadaşlar bu da. Ama bunda bir tane geldi diye hani bu şekilde devam edecek diye bir şey yok. Bu oranı kaldırabilirsiniz. 2-3 gol oranı 2.60 1.67 olanları demiştik. Hemen ona da bakalım. 2-3 gol oranı 1.67 olan maçlara bakalım dedik. Orada da 13 tane maç oynanmış. Burası arkadaşlar tamamen karışmış ortalık. Biz tam büyük ihtimalle döngüye denk gelmişiz. Bu yüzden döngüye denk geldiğimiz için oranlar bu şekilde tam tersine dönmüş arkadaşlar. Burada ilk yarı 0.5 gol üstü demiştik. Gördüğünüz gibi 1.5 üst demiştik. Hepsi 1.5 alt ve ilk yarı 0.5 gol alta dönmüş. O yüzden bunlarda bir şey diyemiyorum. Yeni oranımıza geçiyorum arkadaşlar. Yeni oranımız. İlk yarı 1.5 altı 1.30.
İlk yarı 1.5 altı 1.30. Arkadaşlar bize destek olmak adına kanalımıza bakın, abone olmayı unutmayın. Şu anda yarısından çoğu abone olmayan kullanıcılarımız. Lütfen destek adına kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İlk yarı 1.5 altı 1.30, ilk yarı 1.5 üstü de 2.30 olan maçlarımızda arkadaşlar 8 tane maç oynanmış. Bakın kimse bize tesadüf demesin, oran analizi yoktur, oranların dili yoktur demesin arkadaşlar. 5. ayda 10'unda, 17'sinde, 21'inde, 23'ünde, 24'ünde bu oranlar açılmış ve toplam 8 maçta bir tanesi 1'den 2 bitmiş. Bakın Güney Kore'de bir tanesi 1'den 2 bitmiş. Diğer 7 maçın tamamı 0. İlk yarı 0 bitmiş. Ve bakın ilk 4 maçı görüyor musunuz arkadaşlar? 0'dan 1, 0'dan 1 ve bunların hepsi farklı gün. Farklı lig. Yani oranların bir dili var. Bizimle iletişim kurmak için Instagram ve Telegram hesaplarımızdan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Instagram hesabımız Oran Analiz TV 0 yazdığınızda çıkar. Bizi mutlaka buradan takip edin. Uygulamamızda standart paylaşımlar başladı. Dün 4 tane analiz verdik. 4'te 3'ü geldi arkadaşlar. Standartlarda biliyorsunuz analiz olarak veriyoruz. 4'te 3'ü geldi. Bunları da mutlaka takip edin. Web sitemizle alakalı da orananaliztv.com yazdığınızda girebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son oranımız ilk yarı 1.5 altı 1.30, ilk yarı 1.5 üstü 2.30 olan maçlarda 8 taneden 7 tanesi 0 gelmiş arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şans.